Merhaba sevgili Nolmuş Çocuk ailesi. Nasılsınız bakalım bugün? Umarım hepiniz çok iyisinizdir, enerji dolusunuzdur ve yepyeni ışıl ışıl bir maceraya atılmaya can atıyorsunuzdur. Ben Ayşe, her zamanki gibi kalbim pır pır, heyecanla karşınızdayım. Sizlerle bir araya gelmek, bu kocaman rengarenk ailemizin bir parçası olmak benim için her zaman büyük bir mutluluk kaynağı. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sizi ekran başına kilitleyecek, zihninizin kapılarını ardına kadar açacak ve belki de hayata bakış açınızı biraz olsun değiştirecek yepyeni, capcanlı ve çok merak uyandıran bir konuyla yine karşınızdayım. Hazır olun çocuklar, çünkü bugün konuşacağımız şey sadece bir hikaye ya da bir masal değil. Bu hepimizin içinde var olan ancak bazen farkında bile olmadığımız o muhteşem gücü keşfetmemiz için bir anahtar olacak. Evet, doğru duydunuz. Bugün size öyle bir arkadaşımızdan bahsedeceğim ki, onun sayesinde aklın ve zekanın sadece okul derslerinde başarılı olmakla sınırlı olmadığını, hayatın her alanında bize nasıl yol gösteren, nasıl sihirli bir rehber olduğunu bir kez daha ama bu sefer çok daha derinlemesine anlayacaksınız. Hazır olun çocuklar, çünkü bugün konuşacağımız şey sadece bir hikaye ya da bir masal değil. Bu hepimizin içinde var olan ancak bazen farkında bile olmadığımız o muhteşem gücü keşfetmemiz için bir anahtar olacak. Evet, doğru duydunuz. Bugün size öyle bir arkadaşımızdan bahsedeceğim ki, onun sayesinde aklın ve zekanın sadece okul derslerinde başarılı olmakla sınırlı olmadığını, hayatın her alanında bize nasıl yol gösteren, nasıl sihirli bir rehber olduğunu bir kez daha ama bu sefer çok daha derinlemesine anlayacaksınız. Peki bu özel arkadaşımız kim dersiniz? Bir süper kahraman mı yoksa uzak diyarlardan gelmiş sihirli bir varlık mı? Hayır, aslında o, hepimiz gibi aramızda yaşayan ama farkını ortaya koyan, sıradan gibi görünen ama aslında olağanüstü bir düşünme becerisine sahip biri. Onun adı Elif. Biz ona akıl küpü Elif diyoruz. Çünkü beyni adeta sorunları çözmek için tasarlanmış rengarenk bir yapboz gibi çalışıyor. Elif sadece derslerinde başarılı olan bir öğrenci değil. O hayatın ta kendisiyle, karşısına çıkan her engelle, her soruyla dans edebilen biri. Peki nedir bu akıl ve zeka dediğimiz şey tam olarak? Sadece iyi notlar almak mı? Hayır, aslında çok daha fazlası. Akıl ve zeka, yeni şeyler öğrenme isteği, merak etme, gördüklerimizi anlama, duyduklarımızı yorumlama ve en önemlisi karşılaştığımız bir zorluk karşısında ne yapabilirim diye düşünme becerisidir. Bazen bir yapbozun en zor parçasını bulmak gibidir, bazen de arkadaşlar arasındaki bir anlaşmalığı tatlıya bağlamak. Kısacası akıl ve zeka bizi biz yapan, hayatı kolaylaştıran ve dünyayı daha güzel bir yer haline getirmemize yardımcı olan o eşsiz yeteneklerdir. Ve akıl küpü Elif, işte bu yetenekleri ustaca kullanan, problemler karşısında asla pes etmeyen, her zaman akıllıca bir çözüm bulan gerçek bir kahraman.
Sonra da lastik bandı tekerleği sıkıca tutacak şekilde sardı. Birkaç denemeden sonra araba eskisi gibi olmasa da yavaş yavaş hareket edebildi. Arkadaşları sevinçle bağırdılar. Elif sadece kırık bir oyuncağı geçici olarak tamir etmekle kalmamış, onlara imkansız görünen bir soruna bile yaratıcı bir çözüm bulunabileceğini göstermişti. Bu, zekanın sadece bilgi ezberlemek olmadığını, eldeki malzemeyi en iyi şekilde kullanma becerisi olduğunu anlamanın harika bir örneğiydi. Yani kaynak kullanımı ve yaratıcı düşünmenin gücüydü. Arkadaşlık çıkmazı, empati ve uzlaşma sanatı. Başka bir gün okul bahçesinde Ali ile Mert arasında büyük bir tartışma çıktı. Ortaklaşa oynadıkları bir topun kimde kalacağı konusunda anlaşamıyorlardı. İkisi de topun kendisinin olduğunu iddia ediyor, sesleri yükseliyordu. Diğer arkadaşları ne yapacaklarını bilemez halde onları izliyordu. Tam o sırada Elif yanlarına geldi. Bağırmak yerine sakin bir sesle "Ne oldu çocuklar, neden bu kadar üzgünsünüz?" diye sordu. Önce Ali'yi dinledi, sonra Mert'i. Her ikisinin de neden bu kadar sinirli olduğunu anlamaya çalıştı. "Ali, sen topun senin olduğunu düşünüyorsun çünkü baban sana hediye etti, değil mi?" diye sordu. Ali başını salladı. "Peki Mert, sen neden topu almak istiyorsun?" Mert de topu dün çok kısa süre oynadığı için bugün daha çok oynamak istediğini söyledi. Elif durumu anladı. İkisi de haklıydı kendi açısından. "Peki şöyle yapsak nasıl olur?" dedi Elif. "Topu ikinizin de ortak malı gibi kabul edelim. Bir gün Ali'de kalsın, ertesi gün Mert'te. Ya da her gün belirli bir saatte, mesela derslerden sonra bir saat birlikte oynayalım. Böylece top ikinizinin olur ve kimse üzülmez." Ali ile Mert birbirlerine baktılar. Elif'in önerisi o kadar adil ve mantıklıydı ki itiraz edemediler. Gülümseyerek Elif'e teşekkür ettiler ve topu birlikte oynamaya karar verdiler. İşte bu, zekanın sadece matematik problemi çözmek olmadığını, insanları anlama, empati kurma ve barışı sağlama becerisi olduğunu gösteren harika bir örnekti. Elif hem arkadaşlarının kalbini kazanmış hem de aralarındaki sorunu zekice çözerek duygusal zekasını ve uzlaşma yeteneğini sergilemişti. Kaybolan anahtarların sırrı, dedektiflik ve sistemli düşünme. Bir başka gün okulda büyük bir telaş vardı. Öğretmenleri Ayşe öğretmen anahtarlarını kaybetmişti ve okul kapısı kilitli kalmıştı. Herkes panik içindeydi, ne yapacağız, eve nasıl gideceğiz diye söyleniyorlardı. Ayşe öğretmen de çok üzgündü. Elif yine sakinliğini korudu. "Öğretmenim, anahtarlarınızı en son nerede görmüştünüz?" diye sordu. Ayşe öğretmen düşündü. "Sanırım ders arasında bahçeye çıkmıştım. Sonra da öğretmenler odasına uğradım ama orada yoktu." Elif hemen bir plan yoktu. "Peki baştan alalım," dedi. "Ders arasında bahçede ne yapıyordunuz?"
Ayşe öğretmen çiçekleri suluyordum dedi. Peki o sırada elinizde ne vardı? Elif, Ayşe öğretmenin adımlarını zihninde canlandırmasını sağladı. Sonra Ayşe öğretmen, aklıma geldi, bir anlığına su hortumunu ayarlamak için anahtarları bankın üzerine koymuştum dedi. Hep birlikte bahçeye koştular ve evet, anahtarlar tam da Ayşe öğretmenin dediği gibi bankın üzerinde duruyordu. İşte bu, zekanın bazen de dedektif gibi düşünmek, olayları adım adım takip etmek, parçaları birleştirmek ve sistemli problem çözme yeteneğini kullanmak olduğunu gösteriyordu. Elif, sadece anahtarları bulmakla kalmamış, herkese panik yapmak yerine sakin kalıp düşünmenin ne kadar önemli olduğunu da öğretmişti. Herkes ne yapacağını bilemez haldeyken bazıları basit saksılar, bazıları da kalemlikler yapmaya çalışıyordu. Elif yine herkesten farklı düşündü. Atık bir karton kutu, birkaç boş rulo ve eski bir kumaş parçasıyla ne yapabileceğini düşündü. Sadece bir eşya yapmak yerine bir oyun alanı yaratmaya karar verdi. Karton kutuyu kesip bir evin temelini oluşturdu. Boş ruloları bacalar veya sütunlar olarak kullandı. Eski kumaş parçasıyla da çatıyı kapladı. Ama hepsi bu değildi. Kutunun içine küçük bölmeler yaparak arkadaşlarıyla oynayabilecekleri mini bir labirent oyunu tasarladı. Oyuncak misketlerle oynanan bu labirent hem geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmıştı hem de son derece eğlenceliydi. Herkes Elif'in projesine hayran kaldı. Bu, zekanın sadece sorunları çözmek değil, aynı zamanda hayal gücünü kullanarak yeni ve orijinal şeyler yaratmak, yani inovasyon yapmak olduğunu gösteriyordu. Elif sadece bir ödev yapmakla kalmamış, herkese ilham veren yaratıcı bir dünya sunmuştu. Ama hepsi bu değildi. Kutunun içine küçük bölmeler yaparak arkadaşlarıyla oynayabilecekleri mini bir labirent oyunu tasarladı. Oyuncak misketlerle oynanan bu labirent hem geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmıştı hem de son derece eğlenceliydi. Herkes Elif'in projesine hayran kaldı. Bu, zekanın sadece sorunları çözmek değil, aynı zamanda hayal gücünü kullanarak yeni ve orijinal şeyler yaratmak, yani inovasyon yapmak olduğunu gösteriyordu. Elif sadece bir ödev yapmakla kalmamış, herkese ilham veren, yaratıcı bir dünya sunmuştu. Gördüğünüz gibi sevgili Nolmuş Çocuk ailesi, Akıl Küpü Elif'in hikayeleri bize zekanın ne kadar çok yönlü ve hayat kurtarıcı olabileceğini gösteriyor. O, sadece okuldaki zor soruları çözmekle kalmıyor, aynı zamanda arkadaşları arasındaki anlaşmazlıkları gideriyor, kaybolan eşyaları buluyor ve hatta yepyeni yaratıcı projelerle etrafına ilham saçıyor. Peki Elif'i bir kahraman yapan ne? Elinde sihirli bir değnek mi? Hayır. Onu kahraman yapan şey, karşılaştığı her durumda pes etmemesi, durup düşünmesi, farklı açılardan bakması ve en önemlisi denemekten korkmaması.
Unutmayın çocuklar, hepimizin içinde bir akıl küpü potansiyeli var. Her birimiz kendi hayatımızın kahramanı olabiliriz. Yeter ki merak etmeyi bırakmayalım, sorular sormaktan çekinmeyelim, gözlem yapalım ve bir sorunla karşılaştığımızda hemen pes etmek yerine Elif gibi durup ben bu durumda ne yapabilirim diye düşünelim. Belki ilk denemede olmaz, belki ikinci denemede de olmaz ama her deneme bizi doğru çözüme biraz daha yaklaştırır. Tıpkı bir bulmacanın parçalarını birleştirmek gibi her bir düşünce, her bir deneme o büyük resmi tamamlamamıza yardımcı olur. Ve en güzelini biliyor musunuz? Zekamızı kullandıkça beynimiz daha da güçlenir. Tıpkı spor yaptıkça kaslarımızın güçlenmesi gibi. Şimdi gelelim videomuzun en önemli kısmına, Nolmuş Çocuk ailesi. Bu kadar zeka dolu bir yolculuğa çıkmışken bu bilgileri daha fazla arkadaşımıza ulaştırmak istemez miyiz? İşte tam da bu yüzden videomuza başlamadan önce söylediğim gibi eğer henüz yapmadıysanız lütfen Nolmuş Çocuk kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bizim daha fazla çocuğa ulaşmamız, daha fazla eğlenceli ve öğretici macera sunabilmemiz için bize çok büyük bir destek oluyor. Ve tabii ki o küçük ama çok önemli bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Neden mi? Çünkü bu sayede bir sonraki heyecan dolu, bilgi dolu, kahkahalarla dolu videomuzdan, Akıl Küpü Elif gibi zeka dolu yeni arkadaşlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Böylece hiçbir macerayı, hiçbir yeni bilgiyi kaçırmazsınız. Hadi bakalım, kemerleri sıkıca bağlayın çünkü Akıl Küpü Elif'in bu harika hikayeleriyle zeka dolu yolculuğumuz başlıyor ve bu yolculukta sizinle birlikte olmak benim için büyük bir onur. Unutmayın, her biriniz eşsizsiniz ve içinizdeki o zeka parıltısı dünyayı aydınlatacak kadar güçlü. Sadece onu keşfedin ve kullanmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kocaman sevgiler.